Hello, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Benim şu an çok acelem var. Arkadaşlarımla buluşacağım. Üsküdar'a gideceğim. Dedik ki saat 1'de buluşalım. Şu an saat 12:22 geçiyor bu arada. Ben dedim okey, saat 1 çok iyi yani falan. Yattım, TikTok izledim, işte şarkı dinledim biraz. İşte biraz kitap okudum 4 dakika falan. İşte sonrasında abi dedim hani ben ne zaman duşa gireyim, hazırlanayım. Bir baktım saat 11'i bir şey, 11:40 falan. İyi dedim, daha 1 saat 10 dakika var hazırlanmam için. Hayır, benim gitmem için 1 saat 10 dakika var. Ve ondan sonrasında koşarak duşa girdim. Ne olur bana kızmayın, <laughs> tamam mı? Üsküdar'a yolumun nasıl olduğunu bilmiyorum. Ben Eminönü'nden vapurla geçerim diye düşündüm. İnşallah. Aslında Eminönü, yani vapurla olmayan kısa bir yol var mıdır acaba Üsküdar'a ya? Şu an nasıl yetişeceğim onu düşünüyorum. Yani şu an çıksam bile tam yetişemiyorum gibi bir şey. Şimdi saçımı yapacağım. Hafif makyaj yapacağım. Çok yapmayacağım çünkü çok yapmaya vaktim yok. Ama yapacağım da yani. Göz altlarımı görüyorsunuz değil mi? O siyah kalemden böyle. O yüzden oraları falan kapatmam lazım. Takılarımı taktım, giyindim. Full siyah giyindim. İstanbul'da havalar çok soğudu ve benim botum hiçbir şeyim yok. Önceki şu mucize bakım yağı Elsev'in, bunu sıkacağım. Ben de saçıma hani bakayım yapayım diye böyle 40 tane ürün aldım. Bu şu yüzümü çıkarayım. 40 tane ürün aldım. Hepsini aynı anda <laughs> kullanamıyorum da böyle çok garip bir şey oldu. Yarın oryantasyonum var bu arada. Haftaya pazartesi, yani yarın çarşamba bu arada. Haftaya pazartesi yani 6 Ekim'de de derslerim başlıyor. Canım toka takmak istiyor. O yüzden bu tokayı takacağım. Şöyle. So cute. Chloe'nin bu parfümünü sıkıyorum. Buna bayılıyorum ya. Bayılıyorum. Müthiş bir şey ya. Hemen çıkıyorum arkadaşlar. Ve sizle sonradan görüşürüz. 22 dakika olmuş. Şu an saat daha 1 olmadı. Hala vaktim var. Hala var. Her yer ayrım sanat eseriyle dolu şu an. Çok duygusallaştık.
Ne? Ha, vurgu vakti.
YouTube videosu çekiyorum bugün.
Oo. Ne çekiyorsun?
YouTube videosu. Koyayım mı seni?
Koy.
Tamam.
Ne olacak?
Gel seni de koyayım, üzülme. <laughs> Abi çok iyi bu arada.
Ay. Şeyi çeker, vlogu çekiyorsun da gömme yok o zaman çok. <laughs>
Gömmek değil.
Sıranın sonunu gördük.
Kanka sıranın sonunu gördük de önünü göremiyoruz.
Bunu yapan Ya gerçekten bunu yaparken beğenmiş mi?
<laughs> Yani.
Bir şey söyleyeceğim. Ben kusura bakmayın da bunu yapan adam böyle bir şey deme hakkınız yok. Üstün. Böyle bir şey hiç aklıma gelmezdi.
Yalnız bir şeyin fotoğraf çekmek için müthiş bir yer. Burada fotoğraf çekmek isteyen var mı?
<laughs> Ama daha içeri girelim geldi. Şükür daha çok bekliyorum.
Abi benim de bir şeyim var.
Of, bu motivasyonu tam olarak neremizden <laughs> çıkardık ben anlamıyorum.
Ay çok korktum.
Ben bowl aldım. O da bowl aldı.
Onu alıyor adam veriyor.
Dedikodu yapıyoruz.
Bir gerizekalı çalmış.
Günaydın. Tek günaydın da değil. Saat 12 oldu bu arada. Ben yine aynı kombini yaptım. Bir tek altımı değiştirdim. Şu an saçım çok kötü durumda. Kaşımı açmam lazımdı. Açmadım. Saçım böyle bir hal aldı. Saçımı düzleştireceğim yüksek ihtimalle. Çıktım. Okula gidiyorum. Oryantasyonuma gideceğim. Panik. Sevdiğim bile. Profiterol. Ben normalde çok severim profiterol. Ben evde kendim yapıyordum biliyor musun?
Ben de çok severim. Bizim orada Balaban diye bir yer var çok meşhur.
Evet.
Sizde de var mı?
Hayır.
Aa.
Nasıl ya? Nasıl Trakya'da olup da bize nasıl olamaz öyle bir yer yani?
Ne diyorsun? Nasıl Trakya'yı küçümsersin? Sizin orada şey var mı? Ankara'da olan bir yemekçi.
<laughs> Aspava?
Evet, Aspava var mı?
Çünkü bizim zaten yemeklerimiz Aspava gibi. Yani direkt zaten yemek söylediğinde ortaya meze zaten geliyor.
Aspava çok güzel. Öyleyse var ya ben buradan Antep.
<laughs> Öyle orada meze direkt gelir.
Abi.
Saçını sen hep mi kısa kullanıyordun yoksa bu sene mi?
Uzun hali.
Oha.
Bana çok uzun geliyor.
Peki hiç uzun kullandın mı hayatında?
Ben çocukken uzun kullanıyordum.
Nasıl? Hayır, mesela ne zamandan beri kısa kullanıyorsun?
Bir kere kestim. 8. sınıfta kestim, bir daha hiç uzatmadım. Max omzumun böyle bir tık bir parmak şeyine gelmiştir.
Oha. Ha.
Son 2 Haziran'da da 7. kurulu endokrin nörogenital'le 1. sınıftaki derslerimizi tamamlıyoruz. Mantalite olarak Sorbon mantalitesi üzerine kurulmuş.
Evet, oryantasyonum bitti. Şimdi bilim sınıfından birkaç öğrenciyle tanıştık. Öyle.
Biz dersleri ayrı görecekmişiz. Ben İngilizce ile aynı görürüz diye düşünmüştüm ama ayrı yapacaklarmış galiba. Çok anlamadım. Ayrı bir grup kuracaklarmış zaten bu hafta. Zaten pazartesi dersi başlıyor kursunlar. Oradan bilgi alacakmışız. Öyle dediler. Şimdi normal ben tek otobüse geldim ama şimdi aktarma yaparak gideceğim çünkü tek otobüse gitmem için bir tık fazla yürümem gerekiyor. Ona da kim uğraşacak? Durak dolu bu arada. Şimdi odama gidiyorum. Çok tatlı olmamış mıyım? Ben çok tatlı olmuşum. Odamı temizlediğim bir gün size yurt oda vlog çekeceğim. Yani yurt oda turu. Direkt böyle hani nerede ne var her şey detaylı bir şekilde. Ama işte odamı <laughs> toplaması lazım bunun için. Yani odamın bir yeri toplu olsa diğeri dağınık oluyor. Çok garip bir dinamiğim var odamla. Nevresimlerim değişmiş. Oley. <laughs> Geçen hafta değişememişti. Dedim ya size. Hatırlıyor musunuz? Geçen 2 günlük vlogu izlemediyseniz ilk önce izliyorsunuz. İzlediyseniz de hani odama girdiğimde <laughs> kimse yoktu. Ay pardon benim bana şey yapmışlardı. İşte lütfen bir daha yatağın üstüne bir şey bırakma diye. Bugün yatağın üstüne bir şey bırakmadan gittim. Her şeyi şu üstte atmamışım gibi. Şeyde iki kişi, bakın ne oldu biliyor musunuz? Benim zaten görüştüğüm bir kişi vardı o bilim sınıfından. Kız bana Instagram'dan ulaşmıştı yurtlar için falan. Onunla zaten hani görüştük. Sonrasında böyle bir tane kız dedi işte Elif sen misin falan diye, ben dedim evet benim, buyur. İşte seni TikTok'tan mı gördüm dedi, Instagram'dan mı? Tam hatırlamıyorum. Sonra oradan beni tanıyormuş. Sonra işte biz birlikte işte kongre merkezinde, o da tıp okuyormuş. Türkçe tıpta ama. İşte sonrasında şeye indik. İşte konferans salonuna, konferans falan dedik. Sonra konferans çıkışında bir çocuk geldi yanımıza. Burada bu hani umarım bu videoyu izlemezsiniz. Hani sizin hakkında kötü bir şey demeyeceğim çünkü kötü bir izlenim almadım. Abi daha 10 dakika gördüğüm insanla nasıl kötü izlenim alabilirim? Ama ya izlemeyin, utanıyorum, tamam mı? <laughs> Kapatın burada. İşte o çocuk geldi. İşte tanıştık. Beni de YouTube'dan mı gördüm dedi. Galiba bir şey dedi. YouTube'dan gördüm seni dedi. Ya ben ünlü olmuşum. <laughs> Şaka. Bu bir şakaydı. Sonrasında işte aşağı indik. Biz hani tartışıyoruz. Bilim sınıfı ayrı bir sınıf olacakmış. O yüzden hani nerede ne yapabiliriz diye. Hani yani kime ne sorabiliriz? Böyle sorularımız var. Seçmeli derslerle alakalı. Sonra işte onu tartışırken iki tane kız geldi. Onlar da Türkçe tıp okuyorlardı yanlış değilsem. Geldiler. Dediler ki sen Elif değil misin? Seni TikTok'ta gördük. <gasps> Ay ben çok mutlu oldum. Çok böyle dedim, evet benim. Ay, merhaba falan. Tabii böyle tepki verdim emin değilim ama içimden böyle bir tepki vermek geçiyordu. Gerçekten. Öyle. Bugün tanındım yani. İyi ki oryantasyona gitmişim. İstememe rağmen gitmişim. Mutluyum. Saat 5, 6'da akşam yemeğimiz var. 6 ile 8 arası. O zamana kadar da yani bir saatim var. Biraz kitap okumak istiyorum. Çünkü hocamın... Nasıl gösterdim mi bunu? Göstermedim herhalde. Ben bir tane kitap okuyordum arkadaşlar. Şunu. Nasıl daha iyi ve güzel bir yaşam kurarız diye. Bu yani böyle gözüküne <laughs> bakın şöyle deme, hani böyle daha iyi bir hayat kurarsınız falan tarzı konuşmuyor. Ama hani böyle hayata dair ve beyne dair her şeyin bir bütünsel oluşundan falan bahsediyor. Canım dekanım. Sonrasında bu kitabı daha okumadım. Bundan sonra okuyacağım kitap. Burada da yine aynı şekilde bu kitapta da çok fazla bağlantısallık ve yaşamdaşlık geçiyordu. Burada da ayrı bir kitabı var herhalde bunun. Bunu daha okumadım. Neyden bahsettiğim hiçbir fikrim yok. O yüzden hani çok da bir şey demeyeyim. Şu anda da bunu okuyorum. Bu da Türker Hoca'nın bir tık hayatını anlatıyor. Hatta sonunda şöyle küçüklüğünden beridir fotoğrafları falan var. Aşırı tatlı değil mi? Ve size şöyle söyleyeyim. Bu kitabı okurken niyeyse ağladım. Abi niye böyle bir şey oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Yani tabii ki de var fikrim de. Böyle ne bileyim böyle kendime nasıl desem çok yakın mı hissettim diyeyim. Yoksa yani böyle hocalarının desteği mi böyle çok hoşuma gitti diyeyim bilmiyorum ama çok bu ilk kendi yaşamından bahsettiği kısımlara gerçekten çok duygulandım. Ve duygusal hani çok bir şey olduğunu da düşünmüyorum yani. Bunun da kaçıncı sayfasındayım? 110 şuradan başlayayım. 113'teyim. Kaç sayfa? Ona da bakıyorum ben. 176 sayfa totalde. Yani benim yaklaşık bir 63-64 sayfam kaldı. Bu da bitiyor. Ondan sonra buna başlıyorum. Ondan sonra arkadaşlar burada bir kütüphane var. Rami Kütüphanesi diye. Oraya gideceğim. Orası nasıl bir yer? Şimdi size orayı söyleyeyim. Türkiye'nin en büyük kütüphanesi yanlış değilsem. En büyük ve en çeşitli kitap bulunan kütüphanesi. Ve müthiş bir yer. Zamanında Osmanlı döneminde Rami Paşa mıydı ya? Tam hatırlamıyorum. Rami Paşa'ya veriliyor. Orası at çiftliği olarak veriliyor ve sonrasında burayı kütüphaneye dönüştürüyorlar. Müthiş bir şey. Böyle sonrasında oraya gidip kitaplar alacağım. Yine böyle bilimle alakalı, bilim insanlarıyla alakalı kitaplar almak istiyorum. Çünkü gerçekten okurken buna olan isteğimi o kadar fark ettim ki, yani o kadar merak ediyorum ki. Mesela şu an çok merak <laughs> ediyorum. Öyle. Bunu okurum yüksek ihtimalle biraz. Belki de arkadaşlarımla falan da otururum, emin değilim. Zaten size güncellerim.
Bye diliyorum size. Bye. Şu anlık bye. Şimdi bilim sınıfı grubu açtılar, tamam mı? Ve böyle bir mesaj attılar. Şimdi size göstereceğim. Abi ben nasıl bir formal kıyafet giymeliyim? Formal kıyafet ne? Ve nereden alınıyor falan. <laughs> Tabii takım buldum. Şimdi size göstereceğim. Bu takımı almaya karar verdim ama içini giymeyeceğim. İçine beyaz hani böyle içine beyaz bir şey giyeceğim. Beyaz tişört gibi düşündüm ama tişört kadar önü kapalı değil. Hani böyle şöyle bir şey giyeceğim. Neyse, konu bu değil. Konu bu bu arada. Ne giyeceğim? Ve hani normalde benim siyah bir elbise, şöyle düşündük arkadaşımla, yukarıda gördük. Mesajı onunla birlikte gördük. Yukarıda dedim teras bu arada. Dedim hani siyah benim vücudumu saran bir elbisem var falan uzun. Hani onun üstüne bir tane blazer ceket alsam böyle okey olur dedik. Bu arada hani neden formal giyineceğini de orada gösteriyorlar mı bilmiyorum ama ilk gün tıp tanıtım şeyi var. Ondan sonrasında Türker Hoca ile birlikte bir görüşme mi yapacağız? İşte konuşma tarzı bir şey yapacağız galiba toplanıp. O yüzden hani formal bir şeyler giyin yazmışlar da ne giyeceğim <laughs> yani? Başa dönüyor. Şimdi size birkaç kıyafet göstereceğim. Hani formal sayılabilecek. Opsiyonel. Şimdi durun. Şimdi bakın, fikrinizi yazmanız gerek. Tamam mı? Şimdi benim pazartesi günü, bugün çarşamba. Ve benim fikrinize ihtiyacım var. Şimdi böyle bir şeyim var. Yani bunlar ikisi de aynı takım. Önü böyle, biri siyah renk, biri ten rengi renk, biri böyle yeşil renk. Altı da keten pantolon düz. Bu olabilir. Hani acaba bunun altını giyip üstüne blazer ceket mi alsam? Şu yeşil çok beğenmedim yeşili. Yani yeşil çok olmaz gibi geldi. Şöyle bir takımım var ama bu da formal olmaz bence. Yani tam sonbahar aslında kıyafet ama dediğim gibi formal çok olmaz. Altı yine şey böyle keten gibi düşünün. Üstü de böyle. Bu da formal olmaz herhalde. Yani içine bir de beyaz bir tişört giydim düşünün falan yani. Formal olmaz herhalde. Böyle çok da formal olmamıza gerek var mı? Bence gerek yok. Ama aslında size attığım, yani şu an gösterdiğim, gördüğünüz takım da o kadar wow değil. Yani içine beyaz tişörtle düşünün. O zaman bence çok bir sıkıntı yaratmaz. Şu body'yi saran elbiselerimden bunun siyahı da vardı. Ben siyahını getirmemişim akıllı gibi. Bunun üstüne blazer ceket giyebilirim diye düşünmüştük arkadaşım. Ama dediğim gibi olmadığı için şu an giyemiyorum. Bir de böyle bir elbisem var ama bunun da altı böyle elbise gibi açıldığı için çok da formal değil.
<laughs> Gerçekten şu an çok üzgünüm. Ya o yüzden şimdi size diyorum hangisini giyeyim, ne giyeyim? Yani bu takımı alayım mı? Ya da şöyle yapabilirim. O takımı alabilirim. Hani şöyle takım fonksiyonel kullanma şeklinden bahsediyorum. Hani jean giyerim altıma. Mavi bir jean. Onu yine üstüme beyaz bir şeyle ve o ceket yine olur. Ve bunu hangi rengini alayım? Bunun siyahı var. Pardon, siyahı yok. Mavisi, yeşili ve ten rengi arasında kaldım ama yeşili en güzeli. Çok yeşil gibi durmuyor ama fotoğraflara bakarsanız yeşil. <sighs> Neyse. Ben buna karar vermeye çalışacağım. Pazartesine kadar almam lazım. Başka videolarda görüşmek üzere. Okulun ilk gününde de kesinlikle vlog çekeceğim. Merak etmeyin. Çünkü okulun ilk gününü en çok ben merak <laughs> ediyorum yani. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda mutlaka hangisini giymem gerektiğiyle alakalı fikir belirtin lütfen. <laughs> Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.